Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Özgü Burak. Şimdi bir e, konuda fizyoterapist olarak bir bakış açısı geliştireceğiz ve bir şeyleri bağlayacağız bu videoda. E, boyun ağrısı. Bugünkü seçtiğim konu boyun ağrısı. Şimdi hepimizin boyun ağrıyor. Niye ağrıyor acaba? Yani şimdi sebeplerden biri ne olabilir? Benim birçok insanda gözlemlediğim bir şey var. Ee, tabii ki her videomda bahsediyorum. Her konuştuğum yerde, oturduğum yerde bana her bu ağrıyla alakalı sorular geldiği zaman bahsettiğim benim aslında bir tane bir şey var. Kötü postür. Yani bir insanın postürü bozuksa, postürü kötüyse karşılaşacağımız en yegane şey ağrı. Birçok ağrının, yani dediğim gibi altında yatan ciddi bir hastalık yoksa birçok ağrının kaynağı kötü postür. Aynı şekilde boyun ağrısının da kaynaklandığı, kaynağını aldığı bir şey kötü postür olabilir. Şimdi kötü postüre sebep olacak bir şey var boyunda. Trapez kası. Trapez kası ile alakalı bu arada e, birkaç tane video çekmeyi planlıyorum. Çünkü çok benim çok önem verdiğim, çok dikkat ettiğim e, ve vücutta da önemli fonksiyon olan bir kas. Trapez kası zayıfsa birçok problem görüyoruz biz bu omuz kuşağı dediğimiz bölgede. Yani boyun, sırt, göğüsler, omuzlar, bu, buralarda biz birçok problem görüyoruz. Eğer trapez kası yeterli fonksiyon yapmıyorsa. Aynı şekilde şimdi trapez kasının e, basit, çok basit bir şekilde anatomisinden bahsedeceğim. Çok basit. Yani bu böyle biraz boylu boyunca ilerleyen bir kas. Ama başlandığı, başladığı nokta şu e, nasıl söyleyeyim, kafatasımızın bittiği noktada şu kısımlarda oraya tutunur. Tendonları, tendonları oraya tutunur. Oradan başlar aşağı doğru gider. Şimdi oradan başladığına göre demek ki boynu da etkileyen bazı fonksiyonları var. Şimdi yan fonksiyonlarından biri bu kasın boynun stabilizasyonunu sağlamak. Yani arka tarafta boynu tutar, e, onun stabilizasyonunu sağlar ve onun postürünü korur. Şimdi o kasın üst parçası zayıf olduğu zaman ne oluyor? Boynun e, postürü bozuluyor. Bizim bu boyun düzleşmesi dediğimiz olayın zaten kaynağı zayıf olan trapezin üst parçasıdır. Şimdi trapezin üst parçasını e, kuvvetlendirdiğimiz zaman ne oluyor? E, boynun postürü biraz daha düzeliyor. Boynun postürü düzeldiği zaman ne oluyor? Vücut kendini yenilemeye başlıyor ve iyileştirmeye başlıyor. Aynı zamanda yani trapez hem tabii yan görevleri önemli, aynı zamanda biraz da görüntü olarak da önemli ve güzel bir kas. Yani şimdi şuralar, şu tuttuğumuz yerler. Şimdi oralar biraz daha tabii kuvvetli ve biraz daha gösterişli olduğu zaman ne oluyor? Yani üstünde giydiğin tişört bile değişiyor. Biraz daha o omuz çatını falan toparlıyor. Görüntünü değiştiriyor, seni daha dik tutuyor. Sırtını daha parçalı gösteriyor. Boynunu daha böyle güzel gösteriyor. Genel olarak biz şimdi trapezin üst parçasına odaklanacağız. Birçok ağrımızı e, düzeltmek için boyunla alakalı.
Çok basit. Ee, bir tane hareketle bile o kası inerve edip o kası kuvvetlendirebiliriz. Zaten şimdi trapez kasına baktığımız zaman bir tane ana fonksiyonu var. Ana fonksiyon olarak omuzların elevasyonunu yapmak. Yani omuzları yukarıya doğru çekmek. Şu. Ya bu kasın fonksiyonu bu. Omuzları yukarıya çekmek. Biz ne yapacağız? Onu bir dirence karşı yapacağız ki kas kuvvetlensin. E direnç dediğimiz şey ne? Bir ağırlık. Ya elastik bant olur, egzersiz bandı olur. Ya da işte bir tane dumbbell, bir tane su şişesi. Ne bulursan eline aldığın herhangi bir ağırlık, poşet fark etmez. Şimdi ben dumbbell aldım. Yani dumbbell'larımı aldım yanıma. Ağırlığı kendin belirleyebilirsin. Tekrar sayısını kendin belirleyebilirsin. Sıklığı kendin belirleyebilirsin. Benim istediğim o kasta kasın e, çalıştığını hissetmen. Yani yanma. O kas biraz yansın, biraz çalışsın, kendini hissetsin ki gelişsin. Çok basit bir hareket. Kendin oturabilirsin, ayakta da yapabilirsin. Ben oturarak tercih ettim. Dik duruyorum. Omuzlarım geride, vücudum dik, postürüm düzgün. Karşıya bakıyorum. Öne bakmıyorum veya havaya bakmıyorum. Karşıya bakıyorum. Ellerimi indirdim iyice aşağı, omuzlarımı saldım. Daha sonra ağırlığı yukarıya doğru çekiyorum. Bıraktım. Çektim. Bıraktım. Çektim. Bir saniye tuttum. Hissetti kası iyice. Tam fonksiyonunu yaptı. Orada kendini hissetti. Bıraktım. Çekerken nefes veriyorsun. Bırakırken alıyorsun. Çekerken verdin. Bırakırken aldın. Yani hareketin her zaman zor kısmında nefes veriyorsun. Şimdi bu harekete biraz daha fonksiyonellik katabiliriz. Yani omuz mobilizasyonu da ekleyip biraz daha o kası böyle fonksiyonel hale getirebiliriz. Ne yaptım? Çektim. Burada bir rotasyon hareketi yapıp indiriyorum. Çektim. Burada biraz çevirdim. Geriye doğru bıraktım. Çektim. Çevirdim. Bıraktım. Aynı şekilde ters yönde. Çektim. Öne doğru çevirdim omzumu. Bıraktım. Çektim. Bıraktım. Bu. Yani trapezin üst parçasını kuvvetlendirecek hareketimiz de bu. Fonksiyonu da bu. Önemli bir kas. Dikkat ederiz. Yani her gün yaptığımız zaman kesinlikle bir değişim olacaktır. Ve boyunun postürel kaynaklı ağrılarının da önüne geçmiş olacağız.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.